Çözüm Rehberim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 23'te oluşan DirectX Function hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak driverlarınızın güncel olması gerekiyor. Bunun için GeForce Experience'den Nvidia ekran kartı olanlar için driverlarını bu şekilde güncelleyebilirler. AMD ekran kartı olanlar için de kanalımızda videosu mevcuttur. Ben Nvidia ekran kartı olanlar için göstereceğim. Bunun için ilk başta GeForce Experience'iniz olması gerekiyor. Eğer yoksa buradan GeForce'un sitesinden indirebilirsiniz. Varsa zaten buraya hemen GeForce Experience'e giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sürücüler kısmından güncelleştirmeniz varsa zaten burada indir olarak gözükecektir. İndiriyorsunuz. Ardından hızlı kurulum yaparak öncelikle driverlarınızı güncelliyorsunuz. Ve burada FIFA 23 eğer gözüküyorsa oyuna basıp arkadaşlar oyuna girmeniz gerekiyor. Tabi burada gözükmesi için ben girmediğim için şu anda gözükmüyor. Buraya geliyorsunuz, işte Age of Empires 4'ten göstereyim. Bakın şurada Optimize kısmı var. Buna basıyorsunuz ve buradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra arama yerine geliyoruz. Hatta ya da sağ tıkla yapabiliriz. Masa üstünden de gidilebilir, arama yerinden de gidilebilir. Görüntü ayarlarına giriyoruz. Buradan şurada grafikler var. Buna basıyorsunuz. Aynı zamanda bu arama kısmına grafik ayarları yazarsanız yine çıkacaktır. Ben yazamadım. Grafik ayarları yazarsanız yine çıkacaktır. Buradan eğer FIFA burada gözüküyorsa gözükmüyor. Gözükmüyorsa göz at diyoruz. FIFA'nın dosya konumuna gideceğiz. Bakın burada FIFA 23'e geldim. FIFA 23 ekle diyorum. Ekledikten sonra seçenekler ve Windows kararını bırakmıyorum. Yüksek performans alıp kaydediyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde yüksek performansa alıyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra buradan artık çıkabiliriz. Şimdi yapacağımız bir diğer adımda DLL ile ilgili sıkıntılar olabileceğinden dolayı bu göstermiş olduğum, hatta linklerini verdim, paylaştım 3 tane link, 3-4 tane. Onları indirip indirip kuracağız arkadaşlar. Framework, Visual C++ ve DirectX'ler. Bunların hepsini indiriyoruz. Buradan ilk başta Framework'ü indirelim. Eğer inmezse buraya basarak manuel olarak indirebilirsiniz. Visual C++'lara geldiğimiz zaman bakın 2015 buradan 2020'ye kadar olan kısımda x64 ve x86 bunları indiriyoruz. Bunları indirdikten sonra DirectX'e geldik. Bunu da indirdim. Ve bunları geliyoruz. Birer birer kuracağız arkadaşlar. Evet dedim. Accept. Bakın şu tiki kaldırıyorsunuz. Bing bar, install the Bing bar tikini kaldırıyorsunuz. Bunların bu şekilde yüklenmesini bekleyeceğiz.
Evet, DirectX yüklendi. Visual C++'lara geldik. Onar diyorum. Ha, evet, bunu yeniden başlatmanız gerekiyor arkadaşlar bunları kurduktan sonra. De Framework'e gelelim. Diğerini de yüklüyorsunuz. Zaten yüklüyor. Ben de hepsi yüklü olduğu için yüklü değilse bunları devam diyerek yüklüyorsunuz. Bunları da yaptık. Bu arada bunları yaparken kesinlikle virüs programınız falan varsa kapalı olması lazım. Bir de arkada boş yere RAM'inizi tüketen uygulamalar varsa onları da kapatın arkadaşlar. Bunları da yaptıktan sonra Windows'un güncel olması gerekiyor. Bunun için Windows Update ayarlarına geliyorsunuz. Windows Update ayarlarına geldikten sonra bakın. Burada güncelleştirme denetle diyorsunuz. Bakın herhangi bir tane mesela Defender ile ilgili bir güncelleştirme varmış. Büyük güncelleştirmeler varsa zaten burada indir seçeneği çıkacak. İndireceksiniz, yükleyeceksiniz ve bilgisayarınızı yeniden başlatacaksınız. Zaten bu adımları yaptıktan sonra bilgisayar sizden yeniden başlatmanızı isteyecek. Hem C++'ları yüklerken, Framework yüklerken falan. Bunları yeniden başlatarak tekrardan devam edeceğiz. Şimdi bir diğer adımımızda oyunun dosyalarına yeniden gitmemiz gerekiyor. Buradan Steam'e geldim. Oyunu yönetici olarak çalıştırıp deneyeceğiz arkadaşlar. Bunun için özelliklere geliyoruz. Durun, tam gelemedim. Buradan özelliklere geldikten sonra bakın uyumluluk var. Uyumluluğa bastım. Buradan bu programı yönetici olarak çalıştır tikine basıyorum. Ve aynı zamanda burada Windows 8'i alıyorsunuz arkadaşlar. Oyunun uyumluluk modu Windows 8'de olması lazım. Eğer açılmıyorsa buradan 7'yi falan deneyin arkadaşlar. Bunları denediğinizde çok fark etmeyecek ama 7 ile 8'i deneyin. Eğer açılmıyorsa tabii 8'i değiştirin, işte 7 yapın falan. Buradan da bu programı yönetici olarak çalıştır kısmında uygula tamam diyerek bir de bu şekilde deneyeceksiniz arkadaşlar. Ve bir diğer adım olarak da arama kısmına CMD yazıyoruz arkadaşlar. Komut sistemini yönetici olarak çalıştırıyoruz. Evet dedik. Ve buraya sfc boşluk scan now yazıyoruz arkadaşlar. Bu da bilgisayarımızda herhangi bir sorun falan varsa onları bulacaktır. Bunun %100'e kadar dolmasını bekliyoruz. %100'e kadar dolduktan sonra hataları, hangi hataları çözdüğünü zaten burada bize gösterecek. Eğer bir DLL sıkıntısı falan varsa da burada çözecek arkadaşlar. Bunun %100'e kadar dolmasını bekliyoruz. Evet, şu anda %100'e kadar doldu fakat benle ilgili herhangi bir sorun olduğunu görmüyoruz arkadaşlar. Herhangi bir sorun yokmuş. Eğer size sorun varsa zaten hangi sorunları çözdüğünü burada gösterecek. Bu adımı da yaptıktan sonra diğer adımlara devam ediyoruz.
Evet, bir başka çözüm ise güvenlik duvarı arkadaşlar. Güvenlik duvarına geliyoruz. Geldikten sonra bir uygulamanın veya özelliğin Windows Defender duvarından, Defender güvenlik duvarından geçmesine izin ver alt kısma geldikten sonra bakın şurada ayarları değiştire basıyorsunuz. Artık burada bir admin oluyorsunuz. Aynı zamanda burada başka bir uygulamaya izin ver var. Buna da bastık. Bastıktan sonra buradan gözete geldim. Buradan FIFA'yı seçmemiz gerekiyor. FIFA'yı nereye indirseniz işte Directx'ye indirmiştim ben. Steam, işte buradan FIFA 23. Buraya geliyorsunuz ve FIFA 23'ün uygulamasını Trial var. Bunu ekliyorsunuz. Bunu hepsini ekliyorsunuz. Aç'a bastım. Ekle dedim. Bakın FIFA 23 geldi. Şurada şu şekilde. Bunu şuradan özel de yapıyorsunuz. Ve tamam diyorsunuz. Buradan artık güvenlik duvarıyla ilgili izin vermiş oluyorsunuz FIFA'ya arkadaşlar. Bunu hepsini uyguluyorsunuz oradaki. Yani hepsine dediğim o anti-cheat işte başka trial vardı. Onların hepsine uyguluyorsunuz. 3 tane falan uygulayacaksınız. Hatta ben onları da göstereyim. Yine geldik işte şunu uygulayalım. Ekleyelim. Aynı şekilde bunu yapıyorsunuz. Ve aynı şekilde şu trial'i de yaptıktan sonra artık hepsi olmuş oluyor. Bunların hepsini yaptıktan sonra tamam dedik. Ve artık buradan çıkabiliriz. Şimdi diğer adımlara devam edelim. Bütün bunları yaptıktan sonra eğer hala açılmıyorsa en son işlem olarak da oyunun dosya bütünlüğünü doğrulamamız gerekiyor. Bunu zaten yapmışsınızdır ama yine de ben göstereyim. Yerel dosyalara geliyorsunuz. Buradan oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula diyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yaptıktan sonra büyük ihtimalle sorunuz çözülecek. Eğer çözülmediyse hangi hatayı alıyorsanız lütfen yorumlar kısmında belirtin arkadaşlar. Veya FIFA ile ilgili başka sorunuz olabilir. Veya sorunu çözmüş olabilirsiniz. Çözümünü de alt tarafa ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.